Gelin tüm siyasi partiler hep birlikte ayrı ayrı seçimlere girelim. Her birimiz ayrı ayrı seçimlere girelim. Biz varız.
Akşener bu çağrıyı bütün siyasi partilere yaptı ama Millet İttifakı ile arasına mesafe koymasını M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli istemişti.
Bahçeli'nin mesajı şu İyi Parti'ye. Çağırdık dönmediniz yuvaya, yerel iktidarda komşu olalım ülke hayrına.
Zaten Afyon'dan sadece M H P'ye seslenseydi her şey çok aleni olurdu. Belki de işte bu yüzden Bahçeli'ye cevabını tüm partilerin ardına saklanarak verdi.
Biz varız. Sizleri de bekleriz. Bütün siyasi partiler, o cesaretiniz varsa her biriniz tek tek Sayın AK Parti Genel Başkanı Sayın Erdoğan, Sayın Bahçeli, Sayın Kılıçdaroğlu, hepinize birden sesleniyorum. Hadi her birimiz ayrı ayrı girelim.
M H P Akşener'in aslında kime seslendiğini çok iyi biliyordu. Bu yüzden Akşener'in çağrısını ilk cevaplayan M H P oldu.
Ayrı ayrı seçime girme çağrısının bizim nazarımızda ciddiye alınacak bir tarafı yoktur. Sadece tutarsızlık değil, bununla beraber akıl tutulmasıdır.
Gelinen noktada M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli bir taşla iki kuş vurmuş gibi görünüyor. Akşener'in ittifaksız seçim çağrısı aslında aynı zamanda Cumhur İttifakı düzleminde M H P ile komşu olamayacağının bir itirafı. Çünkü İyi Parti'nin tabanının ana motivasyonu Erdoğan karşıtlığı. Bu uğurda H D P ile aynı Cumhurbaşkanı adayına oy vermeyi kabullenmiş bir seçmeni karşı bloka taşımak bugünkü konjonktürde imkansız.
Bahçeli'nin mesajı şu İyi Parti'ye. Çağırdık dönmediniz yuvaya, yerel iktidarda komşu olalım ülke hayrına.
İşte ittifaksız seçim çağrısı da C H P ve H D P gibi mecburiyetlerinden kurtulmak için Akşener'in bulduğu ara bir formüldü. Ve bu formül ancak Bahçeli yeşil ışık yaksaydı bir anlam ifade edebilirdi. Çünkü böylece Akşener, Erdoğan karşıtlarına kaybettiren isim olarak yaftalanmaktan kurtulabilirdi.
Pusulasının millet olduğunu iddia eden bir partinin zilletle yollarını tam olarak ayırması, hiçbir tereddüt ve tenakuza düşmeden bunu kamuoyuyla paylaşması ahlaki bir yükümlülüktür.
Gelinen noktada Akşener, Bahçeli'nin günler öncesinden serdiği ağa düşmüş görünüyor. M H P Genel Başkanı istediğini aldı. İyi Parti'nin yirmi altı Ağustos planını baltaladı. Akşener'in manevra alanını kapatarak elinin kolunun bağlı olduğunu C H P'ye, daha doğrusu Kılıçdaroğlu'na gösterdi. Akşener'in masaya büyük oturmasının önüne geçti. Millet İttifakı'na muhtaç, eli zayıf bir Akşener'in C H P'den tatmin edici miktarda ödün koparması zor. Bu da İyi Parti kadrolarının yerel seçimde çalışma motivasyonunu düşürüp parti içi huzursuzluğu tetikleyebilir.